Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan atama kararlarıyla 41 ilin valisi değişti. 18 ile yeni vali ataması yapılırken 23 ilin valisi yer değiştirdi. Görev yeri değişen valiler arasında Antalya Valisi Münir Karaloğlu'nun da ismi yer aldı. Vali Karaloğlu Diyarbakır Valiliğinde görevlendirilirken Balıkesir Valisi Ersin Yazıcı da Antalya Valiliğinde görevlendirildi. 1 Haziran 2016 yılındaki Bakanlar Kurulu kararıyla Bursa'dan Antalya Valiliğine atanan Vali Münir Karaloğlu tam 4 yıl kaldığı Antalya'da birçok ilke imza attı. Görevine başlamasından kısa süre sonra gerçekleşen darbe teşebbüsünde ülkenin gerçek sahiplerinin millet olduğunu göstermek için meydanlara inen ve demokrasi nöbetlerinde hep ön safta yer alan Vali Münir Karaloğlu, hayatın normale dönmeye başlamasıyla kente sunacağı katkılara hız verdi. Yabancı ziyaretçi sayısında 6 milyona kadar düşen Antalya'nın sadece deniz, kum ve güneşiyle değil, tarihi ve kültürel yapısıyla insanları kendine çekmesi gerektiğini dile getiren Vali Karaloğlu, ilk kez 2017 yılında düzenlenen Dünya Sağlık, Spor ve Alternatif Turizm Kongre ve Fuarı Hesturex'in en büyük destekçilerinden biri oldu. 2018'i Perge, 2019 yılını ise Antalya turizmi için Aspendos yılı olarak ilan eden Vali Karaloğlu, kentin tarihinde ilk defa 16 milyon yabancı ziyaretçi sayısını aşmasına da şahitlik etti. Cumhurbaşkanlığı tarafından 2020'nin Patara yılı ilan edilmesinde de büyük rol oynayan Vali Karaloğlu, 1971'de dönemin valisi Hüseyin Öğütçen'in keşfettiği Saklı Kent'in ayağa kaldırılması için de büyük çaba sarf etti. Eğitimde tekli sisteme geçilmesi için Antalya'daki okul ve derslik ihtiyaçlarının büyük bir bölümünü hayırseverlerle karşılanmasını sağlayan Vali Karaloğlu, eğitime katkı sağlamak isteyenleri makamında bizzat ağırlayarak minnettarlığını dile getirdi. Her dönem sonu farklı okullardaki öğrencilerle karne heyecanına ortak oldu. Antalya'nın yok olmaya yüz tutmuş eserlerinin ayağa kaldırılması için tüm diplomatik girişimleri hızlandıran Vali Karaloğlu, Şehzade Korkut Camii, Tekeli Mehmet Paşa Camii, Mevlevihane gibi birçok değerin ne kadar kıymetli olduğunu her platformda vurguladı. Trafik kazalarındaki ölüm ve yaralanmaların düşürülmesi için örnek projelere de imza attı. Ölümle Tokalaşma projesiyle araçlardaki sahte kemer tokalarına savaş açan Vali Karaloğlu, Hayata Kastım Yok Kaskım Var projesiyle tüm Türkiye'ye örnek oldu.
Başkanlık ettiği İl Koordinasyon Kurulu toplantılarında kentin altyapısı, eğitimi, ulaşımı, turizmi, sağlık ve ticaretiyle ilgili tüm yapılması gerekenleri bizzat takip eden Vali Karaloğlu, halkın menfaati için yeri geldiği zaman otoritesini, yeri geldiği zaman fikir paylaşımını, yeri geldiği zaman da mütevaziliğini her zaman ortaya koyan bir isimdi. Pandemi sürecindeki başarısıyla kısıtlamalardan kurtulan ilk büyük şehirler arasında yer alan Antalya, pandemi sürecinden önce de tıpkı bir siyasetçi gibi kentin her karışını gezen, bir gün Patara'daki karettaların yavrulama alanlarını denetleyen, bir gün Alanya'daki kuş yuvası tünellerinin inşaatını inceleyen, bir günse organize sanayideki işletmeleri gözlemleyen valiye sahip oldu. Antalya ile ilgili her konuda kentin ve kentlinin menfaatini ön planda tutan Vali Münir Karaloğlu bir röportajında "Van'dayken balıkların, kuşların, böceklerin de valisiyim demiştim. Antalya'da karetta karettaların da valisi olacağım" ifadeleri hayvanseverler tarafından büyük beğeni toplamıştı. Kentten ayrılacak olması nedeniyle turizmden ekonomiye, sağlıktan eğitime kadar kentteki tüm paydaşların üzüntü duyması, Vali Münir Karaloğlu'nun kentte nasıl bir iz bıraktığını bir kez daha göstermiş oldu. Antalya ve Antalyalılara yaptıkların için teşekkürler Vali Münir Karaloğlu.